İnsan yaşadığı yere benzer demiş Edip Cansever bir şiirinde. Ne kadar da doğru. İnsan İstanbul'da kaldıkça sanki buraya benziyor.
İstanbul'la evlenmeyeceksin. İstanbul'la flört edeceksin. Demiş bir şair ya da bir yazar işte, bilmiyorum. Ona eve gidince bakarım, hatırlayamadım. Hocam, Ayasofya?
Ayasofya.
Döndük dolaştık yine buraya geldik.
Ama her şeyin bir yeri var Cem şimdi.
Kafanda bir sıra var yani.
Ama bir sıra var.
Tamam.
Seni niye buraya getirdim? Arkamızda Ayasofya
Var, görüyorum Ayasofya'yı görüyorum.
var. Ayasofya en kutsal mabetlerden birisi.
Evet bak güzel, şaka bir yana Ayasofya çok güzel bir konu. Peki neden kutsal? En büyük soru o bence.
İstanbul dedim ya, her tarafında acayip bir tarih var.
Evet.
İşte bu acayip tarihlerden biri de aslında İstanbul'un sembolü olan burada, bu Ayasofya.
Evet.
Öyle acayip hikayeler var ki burada. O senin okuduğun kitaplarda bulamayacağın hikayeler. Ben şimdi sana onları anlatacağım.
He, ben yakalayamadım, sen yakala.
Ben anlatacağım sana bunları şimdi.
Tamam hocam. Tamam. Saygılar.
Bana dedin ya niye kutsal diye.
Evet.
Aslında var ya, Ayasofya Hazreti Süleyman'la çok bağlantılı.
O kadar eski.
Bak o kadar eski, ben sana yapıldığı mimarlarını falan onu bir kenara at. Hazreti Süleyman biliyorsun hem kral hem peygamber.
Evet.
Sabah rüzgarı ile birlikte istediği yere dolaşabiliyor. Bir gün sabah rüzgarı ile birlikte dolaşırken bir yerde dinlenmek istiyor. Nerede dinlenmek istiyor?
Ayasofya'da.
Evet, tam burada. Buraya iniyor, burada dinleniyor. Bir de burada böyle küçük bir yapı inşa ediyor. İşte Evliya Çelebi, bizim Evliya var ya.
Tamam.
Evliya Çelebi böyle anlatıyor. İşte diyor buranın kutsallığı o zaman Evliya Çelebi anlatıyor bize.
Her şeyde var, kayıtlarda var yani.
Biz İstanbul'u dolaşırken Evliya Çelebi'nin peşinden çok gideceğiz. Ondan sonra işte burası daha sonra yine Evliya Çelebi'nin anlattığına göre burada Allah'ın adına bir mabet yapılıyor. İşte bu mabetlerden birisi de Ayasofya'nın isminde gizli.
Ne Ayasofya ne demek biliyor musun?
Ayasofya. Agaya Sofya. Sofya.
İşte Sofya bilgelik demek. Şimdi içeride bir mezar var. Orada Kraliçe Sofya var. Oranın bir efsanesi var. Kraliçe Sofya'yı babası bir kehanet sonucunda yılanın sokmasından korumak istiyor.
Şeye benziyor. Kız Kulesi'nde de var.
Evet, bu efsaneler hep öyledir zaten.
Benziyor abi.
Birbirinin devamıdır.
Tamam.
Kendisini yılan sokmuyor. Ama daha sonra getiriyorlar buraya. Bir rivayet şudur. Aslında o lahitin içine koyuyor ki yılan bulaşmasın ona diye.
Nasıl? Kızımın lahitin içine koyuyor.
Tabii mermer lahitin içine koyuyor kraliçe.
Ölür orada.
Kraliçe öldükten sonra ya sen de.
He, <laughs> tamam.
Dönüyor dolaşıyor, o lahiti delip yılan içine giriyor. Efsanelerden birisi bu. Hani o Kız Kulesi'ndeki daha sonraki o efsaneye benziyor, belki de anlatacağım şimdi, tamam. O yüzden ismi bu. Ha, bir noktada da Hazreti İsa'ya adandığı için İsa'nın bilgeliğine adandığı deniyor. Ayasofya o yüzden şimdi önemli bu noktada.
Evet.
Bak daha efsaneyle başlıyor ama böyle önemli bir yapıyı.
Bu önemli.
Halk onun hakkında böyle efsanelere inanır mı inanmaz mı?
Halk efsanelere bayılıyor zaten.
Şimdi arkanı dönüp bir bak. Burası bir böyle muhteşem bir mimari.
Hakikaten çok güzel ama hocam ya.
Bak yani mimari ama burası aslında 3 kere yapılıyor. En sonu da o büyük Justinianus var ya. Aslında burada heykeli varmış da daha sonra bir depremde yıkılmış.
Bu meydanda.
Elinde de tabii böyle şey tutuyor. Altın bir küre. Bazıları yakut diyor. Böyle bir küre tutuyor. O bir depremde yıkılmış. Şimdi Justinianus burayı yaptırdığı zaman, burayı yaptırmak için kafasında plan var. Hazinesini açıyor. Ama aslında ne oluyor biliyor musun?
Ne oldu?
Bak çok enteresan bir şey. Nasıl yapsak burayı, bu muazzam binayı nasıl yapsak derken böyle elinde ekmek yiyormuş. Ne yapmış biliyor musun?
Ekmeği bandırmış.
Ekmeği bandırmamış işte.
Ağzına atmış. Ne yapmış hocam?
Ağzına atmış, tam atacakmış işte, tam ağzına atacakmış. Arının biri gelmiş ekmeği kapmış.
Aa.
Haydi arının peşine düşüyorlar. Arıyorlar, tarıyorlar, arıyor.
Arı peşinde koş.
Peşinde koşuyor. İmparatorun ekmeğini almak kolay mı be elinden?
Şey yok mu bunun şeyleri, çalışanları, onlar koş.
Tamam işte onlar koşturuyorlar. Arıyı buluyorlar. Nerede buluyorlar biliyor musun? Bir petekte buluyorlar.
Arı peteğe gider zaten.
Bak şimdi ama öyle böyle bir petek değil.
Bunun neresi ilginç hocam?
Bak dur, daha sonuna gelmedim, bir dinle beni şimdi.
Tamam. Tamam. Pardon.
Peteğe gidiyorlar, ne görseler beğenirsin.
Bal.
Onu beğeniriz tabii ki ama o değil işte.
Ama şaşırmam bal görünce.
Hayır, baldan daha enteresan bir şey var. Petek, Ayasofya'nın yapılacağı mimarinin bir maketi şeklinde.
Yok artık.
Ekmekte mihrapta duruyor.
Hadi canım.
Tabii ondan sonra mimarlar, bu bizim Anadolu ya.
Bayağı maketi gözüküyor baldan.
Tabii Antemius ve Isidoros var ya, biri Miletli biri Aydınlı, bizim Anadolu mimarları. Ondan sonra gelip burayı Üçüncü kere ama bu formuna ulaşacak şekilde yapıyorlar. Bir türlü kubbe tutuyor.
Evet.
Ne yapıyorlar? Kubbeyi tutturmak çok zor.
Çünkü bal peteğinde 3 boyutlu değil.
Değil tabii. Değil.
Kubbe şimdi <laughs> onu bulamamışlar.
Yapıyorlar, yapıyorlar çünkü.
Tamam.
Yapıyorlar, yapıyorlar çünkü. Sonra bir efsaneye göre diyorlar ki bak burası iki kişiyle bağlantılıdır. Bir Hazreti Süleyman'la bir de Hazreti Hızır'la. Evliya anlatıyor bizim ya.
Tamam. Aha.
Diyorlar ki Hazreti Hızır insan kılığına girip ne yapsak falan diye böyle düşünürlerken onlara bir sufle veriyor. Diyor ki Arabistan'da bir peygamber var. Gidin onun tükürüğünden diyorlar alın, harca karıştırın, kubbe tutacak. Haydi bizim papazlar yola düşüyorlar. Böyle atlar matlar hazırlanıyor. Bir kafile halinde Arabistan'a doğru gidiyorlar.
Gerçek mi? Yani Evliya Çelebi mi anlatıyor?
Bu Evliya Çelebi anlatıyor tabii ki bunu. O ne diyorsa ben de sana onu anlatıyorum. Hani o senin okumadığın kitaplardan.
Belgeli.
Evet bak şimdi gidiyorlar Busra'ya.
Tamam. Tamam.
Busra'da bir rahip. Bu Busra, Suriye'de.
Bursa. Yani Bursa.
Soruyorlar, diyor ki evet ben gördüm. Hani o sırtındaki mührü gören rahip Mekke'ye doğru amcasıyla gittiler diyor. Hadi bizim papazlar yine Mekke'ye doğru gidiyorlar. Ama daha 12 yaşında amcasından izin alıyorlar. Amcası da tamam diyor. Dertlerini söylüyorlar. Hazreti Peygamber böyle tükürüğünden toprağa karıştırıp onlara veriyor.
Bunu ben ilk defa duyuyorum.
Yanına da zemzemler alıyorlar. Getirip burayı inşa ediyor. Kubbe ondan sonra tutuyor. Sonra büyük bir törenle açılıyor. Justinianus içeri giriyor. Böyle atıyla giriyor. Aman yarabbi, Justinianus kendi inşa ettirmiş buraya ama baktığın zaman buraya bitiyor ve bir nara atıyor kendini tutamayıp.
Burayı ben de yaptırsam ben de gurur duyarım. Ne diyor?
Ne diyor biliyor musun? Ey Süleyman seni geçtim diyor.
He.
Çünkü nereyle kıyaslıyor biliyor musun?
Hırsla yapıyor.
Kudüs'teki Süleyman Mabedi var ya, ondan daha büyük bir yer yaptıracağım diye aynen bu hikaye bununla ilgili geçiyor. Ve ondan sonra da aslında oradaki mabetten getirilen hemen mihrabın fetihten sonra cami olduktan sonra böyle yan tarafında bir yer var. İşte oraya Süleyman makamı deniliyor. Fatih Sultan Mehmet de fethettikten sonra rahipler kaçmış. Bir kısmı alttaki dehlizlere girmiş.
Buraya da sığınanlar var, değil mi?
Tabii sığınanlar var. Rahipler gizlenmiş böyle dehlizde bekliyorlar şimdi. Tamam mı? Tabii böyle onları bulamıyorsun. Sonra Kur'an okunuyor. Bu rahipler çok etkileniyorlar, çıkıyorlar.
He.
Bunların en yaşlısı diyor ki biz karar verdik Müslüman olacağız. Ona da Baba Mehmet diyorlar. Baba Mehmet yerini gösteriyor. Diyor ki burası Süleyman Mabedi'dir. Fatih Sultan Mehmet seccadesini seriyor. Orada namaz kılıyor. Bak iki imparatorun, iki hükümdarın farkını gördün mü şimdi?
Evet, hakikaten öyle.
Doğu ile Batı arasındaki fark.
Hırs güzel bir şey işte bak. Yani tadında, yani güzel yerlerde hırsını kullanabiliyorsan güzel. Böyle bir muhabbet çıkmış ortaya.
Şimdi ey Süleyman seni geçtim var.
Evet ama
Bir de böyle yerden bir avuç toprak alıyor Fatih Sultan Mehmet. Buraya girerken başına dönüyor. Niye? Ben bu kadar büyük bir imparatorum ama Allah'ın bir kuluyum burada.
toprağım diyor belki de.
Evet diyor. Bir de ne yapıyor biliyor musun? Şu yukarıya çıkıyor kubbeye, İstanbul'a bakıyor.
İstanbul beter halde. Yarısı tarlalık, yarısı da yıkık. Niye biliyor musun? Çünkü 1204'te buraya Latinler gelmiş. Yani Avrupa'da burayı perişan etmişler.
O Latin istilası.
Tabii toparlanamam. Ondan sonra da böyle Firdevsi'nin bir şiirini okuyor burada.
Okusana.
Tabii diyor ki Firdevsi diyor ki örümcekler diyor Kisra'nın sarayında ağ örmüş diyor ve İstanbul'un yıkıklığını anlat.
Tam şiir gibi olmadı ama ezberimde yok galiba.
Tamam be. Olsun, aklımda kalan kadar söyledim şimdi. Bak daha enteresan bir şey var. Şimdi buranın içine girdiğin zaman burada böyle bir sürü şey var. Ne var? Bir sürü sembol var. Hepsi de farklı dönemlerden kalma. Ya buraya herkes geldi.
Ya sembol dili önemli zaten.
Sembol deyince ne geliyor? Öyle romanları okumak kolay değil mi? Da Vinci'nin şifresidir falandır filandır. Ha, bir sembol var. Herkes neyin peşinde? Kutsal kasenin peşinde.
Ha, o da buradaydı değil mi?
Ha, efsanelerden birisi de burada olduğunu. Ya Latinlerin alıp götürdüğünü, bir kısmı da efsaneye bak şimdi. Girdikleri zaman Osmanlı askerleri rahibin birinin kutsal kaseyi aldığını mihrabın arkasından gizli geçit filmlerde var ya böyle kütüphane küt diye dönüyor.
Kutsal kaseyi kim çaldı?
Kim çaldı? Hop <laughs> alıyor gidiyor. Bu da efsanelerden birisi.
Kutsal kase kimin bu arada?
Kutsal kase Hazreti İsa'nın kullandığı söylenen bir kase, bilgelik içeriyor.
İsa.
Bununla ilgili bir sürü de şey yazıyorlar ama bizim Evliya'nın anlattığı buranın içerisindeki şeylerle ilgili çok enteresan noktalar var. Bir kere burası tılsımlıymış. Bak 100 kapısı var.
Burası.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim. Bak şimdi sıkı dur.
100 kapı.
Sıkı dur şimdi.
Saysam o 5 tanesini falan sayarım.
Ha bak harika saysam dediği Evliya Çelebi'nin dediğine göre 100 kapı var. Ama ne zaman saymaya kalksan 101 kapı çıkıyor.
Fazla çıkıyor, eksik. Nasıl oluyor?
Ha, burası tılsımlı. Başka bir tılsım ne biliyor musun? Oradaki melek figürler. 4 tane melek figürü var.
Tamam bir dakika şimdi hocam, ben şeyi anlamadım.
Neyi anlamadı?
Neden bir tane fazla çıkıyor? Yani orada ben kapıyı saydığımda beni nasıl bir şeye, aldatmacaya sürüklüyor? Yani tamam, hangisinden gireceğime mi karar veremiyorum?
Tılsımlı ya. Tılsımlı. Burada senin gördüğünden çok fazla şeyler olduğunu anlatıyor Becem. Anladın mı?
Tamam.
Şimdi kafayı kaldırdım. 4 tane melek heykeli var. Bu melek heykelleri arada söylenene göre acayip bir hikayesi var. Ne o hikayesi? Ses çıkarıyor.
Nasıl?
4 melek bizim bildiğimiz Cebrail, İsrafil, Azrail, Mikail.
Ses çıkarıyor derken konuşuyorlar mı? Evet, insanlarla konuşuyor.
Hayır, böyle ses çıkar.
He, nasıl?
Cebrail ses çıkardığında doğudan haber gelecek.
He, o işaret, sel bir ses.
Bereket olacak. Ama bakıyorsun bereket. İsrafil ses çıkardığında batıdan haber gelecek, kıtlık olacak.
Kuraklık. Hı.
Mikail ses çıkardığında kuzeyden bir kahraman ortaya çıkacak. Ev bereketsi. Güneyde Azrail ses çıkardığı zaman ne olacak? Evlerden uzak. Veba demek, salgın hastalık demek.
Aa, salgın.
Evet. Ama Hazreti Hızır dedim ya ben.
Ben hep kulağımı böyle doğuya şey yaparım.
Ha tabii.
Bereket ya. Ötekileri duymam bile zaten.
Bak şimdi kaldırdın kafayı, meleklere baktın. Tam ortadasın. Tam gel kubbenin ortasına. Aslında orada Fatih Sultan Mehmet'in böyle bir altın top vardı. Daha sonra kalmamış.
Kubbenin ortasında.
Tam orta. Orası Hızır makamı. Ya sen arada bana diyorsun ya. Hani hocam soruyorsun, anlatıyorsun böyle, ben unuttum bunu, hangi kitapta yazıyordu? E hocam sen böyle demiştin.
Odaklanma problemim oluyor.
İşte odaklanma problemini çözmek için bir efsane, bir hikaye burada çözülüyor.
Nasıl çözülüyor?
Burada çözülüyor.
Ne oluyor?
Tam o kubbenin altında.
Tamam.
7 sabah namazı kılıp 7 tane siyah üzüm yediğin zaman zehir gibi bir hafızan oluyor.
O kubbenin altında ama.
Ama bu yaşanmış.
Kim yaşamış onu?
Bak söylüyorum ben sana. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethetti değil mi?
Tamam. Tamam.
Yanında İstanbul'un onun fethindeki manevi büyüğü kimdi? Akşemseddin.
Evet, biliyorum.
Akşemseddin'in oğlu Hamdi Çelebi var. Hamdi Çelebi o kadar hani demans mı dersin, Alzheimer mı dersin? O kadar böyle unutkan ki. Hani yoldan geçecekler, böyle ona selam verecekler. Hani selamın aleyküm diyecek.
Onu unutuyor.
Aleyküm selam demeyi unutuyor, kağıda yazmış, cebinden çıkarıp bakıyor, diyor ki aleyküm selam diyor. Bunu uyguluyor. Geliyor, uyguluyor. 7 sabah namazı, 7 tane siyah üzüm tanesi.
Kubbenin altında mı yapıyor bunu? Hı.
Evet. Ne oluyor ben sana söyleyeyim. Türk Edebiyatı'nın en ünlü eserlerinden birini yazan birine dönüşüyor.
Hakikaten.
Tabii.
Ben de gideyim o zaman.
Tahir ile Zühre'nin yazıyor.
Tahir'le Zühre'yi o mu yazdım?
O bir efsane de o kayda geçirmiş daha sonra. Bir edebi bir şekilde yazmış.
Keşke anlatmaya başlamadan önce bir oraya gitseydim ya. Belki benim de işime yarar.
Gidebilirsin, yine açık gidebilirsin. Bak şimdi sen bunun önünden geçiyorsun. Kitaplarda da okudun ya. Bak Ayasofya'yı. Ne hikayeler var burada. Ya o kadar önemli bir yer ki Vikingler de buraya gelmiş.
Onu duydum, onu biliyorum.
Ha, nereden bu?
Ben arkeoloğum canım, o kadar da değil. Şeydi, neydi onların imparatoru değil. Aldav, Aldan, Haldan.
Bak, çok zor bu. Bu İskandinavlar enteresan, çok zor bir dilleri var.
Şeyde gözüktüğü gibi mi onlar? Baltalar, sakallar falan.
Öyle öyle.
Değil mi? Öyle mi?
Öyleler. Vikingler şeydir yani, kesinlikle o denizlerin hakimi.
Kanlar. Onların bağlantısı ne burada?
Haldav.
Aldan.
Geliyorlar oradan, kuzeyden, sadece Normandiya'dan gelmiyor. Buraya Karadeniz yoluyla da geliyor.
Duyan geliyor. Şehri İstanbul.
Ne yazmış biliyor musun? İkinci kattaki böyle o korkulukların üzerinde var. Havdav buradaydı.
Ha.
Ben de buradayım.
Ben de buradaydım diyor yani.
Vay be.
Ha, kimler var kimler.
Burası çok önemli gerçekten.
Önemli.
Herkes bir işaret bırakmak istiyor değil mi? Ölümsüzleşiyor işte.
Ha, çok güzel. Bir daha söyle onu bakayım.
Bu ölümsüzleşiyor işte.
Ya ondan bir öncekini söyle.
Herkes bir işaret bırakmak istiyor.
Ha işte herkes bir işaret bırakmak istiyor. İşte bak, şehri şehir yapan o işaretler, o işaretlerle ilgili nedir?
Doğru.
Efsanelerdir. Aslında bu efsaneler, hocam bunlar doğru mu değil mi diye bana sorma. Halk da bu efsanelerle bir işaret bırakmaya çalışıyor.
Evet.
İşte arkamızda bina. Ha, kimi mimariyle işaret bırakmaya çalışıyor, kimi efsanesiyle, kimi de haldal buradaydı yazıyor. Şu minareleri görüyor musun? Bu minareler işte aslında Mimar Sinan'ın bıraktığı işaret. Bu minareler olmasaydı bu yapının binlerce yıllık bu yapının ayakta durması.
Sonradan zaten depremde yıkılıyor muydu kubbesi?
Biliyorsun. Tabii ki. Düşünsene, geçmişten bugüne kalan hala ana yapısıyla ayakta duran tek yapılardan biridir.
Evet.
Üçüncü kez yapılmış olmasına rağmen. Yani gördün mü? Justinianus burada, Hamdi Çelebi burada, Evliya Çelebi burada, Vikingler burada, Latinler burada.
Herkes
Herkes burada ve senin dediğin gibi herkes bir işaret bırakmak istemiş. O yüzden de burası gerçekten hem İstanbul için hem de dünya tarihi için ne kadar önemli işte burası.
dünya için. Evet. Doğru hocam. Ama işte şey, işaretler diyoruz ya, işte efsane diyoruz.
Heh.
Bunlar aslında gerçek olmasa bile bir toplum için önemlidir. Bir arada tutabiliyorsa bizi, yani bizi bir manevi açıdan yükseltebiliyorsa, yükselmemizi sağlıyorsa tamam.
Bir canım. Zaten havaya girdin, tam arkeolog gibi konuşuyorsun. Şimdi ben sana hikayelerini anlattım.
Tamam, tamam, tamam. Tamam, rol çalmayacağım, tamam.
Hikayelerini anlattım ben sana, gördün mü?
Çok iyi ama gerçekten.
Ha, evet.
Baştan kızdım. Dedim ki dön dolaş yine aynı yere geldik ama iyi ki gelmişiz.
Ha. Her yere gelişin bir sebebi var.
Evet, doğru.
Orayla.
Hem manayla burada dinlenmiş oldum.
Her şey vaktinde güzeldir ama bitmedi.
Tamam.
Bitmedi.
Ya şimdi yorulmadık canım. Ufak bir böyle oldu ama ben toparlarım.
Devam edeceğim. Küçük bir duraksamada ne kadar acayip hikaye.
Evet.
Devam edeceğiz bakalım.
Ben anlatırım bunları.
Daha işimiz var. Hadi.
Tamam, geliyor.
Gel gel.
Sen yine mi peşinden koşacaksın?
Next part.
Tamam, koşuyor gibi yapayım bari. Bir koşuyor. Buradan gidelim hocam. Buradan gidelim. Buradan. Oradan geldik, buradan gidelim. Belki başka bir şey görürüz.